Ya bunu geç. Her uzun şeyde nimetle ne oynadı ya? Aa, yalnız bu çekimler ne peki? Bu ne abi? Ayıp değil mi? Bizi bitirdin baba. Ben de bittim oğlum. sevmiyorum ya. Çok sağlıklı ama Ayo. Sesim mi Hasan düzeldi? Ha dur şuradan itibaren mi? Etçi diye açtık adam sırf sebzeli bir şey yapıyor. Et koymayacak yok yok. Zaten bir ara tavanın içinde yaptığını gösterdi ya. Bana lezzetli gelmiyor mesela şu an. Bunu tavuklu falan yapacaktı. Ha, bak bu lezzet katar. Oy bir de yağın içine attı ya. Oyun oynamasak bunları mı izlesek abi? <laughs> Beni siksinler sana, <laughs> Bu arada normalde kafamıza göre takılırız. Ben bu hafta bu oyunları bitireceğim dediğim için oyun oynayacağım yani hani. Hepsi bitince rahat rahat kafamıza göre takılırız. Yoksa biniyor haklı adamlar yani. Güzel oldu ya. Ha yiyor da. Kaşar da koymuş. bakacağım. Full izlemeyeceğim. Kokluyor mokluyor bir şeyler yapıyor şu an. Adıyor. Eti yapıyor. Pişiriyor. Şurası çok izlenmiş. Ekmeği kendi yapmış. Orayı izleriz. Sonra maç başlıyor mu? Ne oldu maç? Hmm. Bir şey söyleyeceğim bu final maçı mı? yarı final Şu an domates peyniri böyleymiş gibi düşünerek yiyorum. Otur şuna işte koy işte dört beş tane onu. Bütün koy üstüne bırak bırak. Nasıl ısıracağım bunu? Ağzını sıçayım senin. Ee, öyle burnun girer işte üst katına. Bak ucunda kaldı. Susam kaldı gördün mü? Ya çok kötü lan görüntü. Böyle bir... <laughs> çok rahatsız oldu. Size çiğ geliyor abi. Yurt dışında millet eti yani Türkiye'de de bu çok var ama bayağı çiğ yiyorlar abi. Yani Az pişmiş denilen o kavram, kanı olacak içinde, kanı. Mesela ben o kadar az pişmiş sevmiyorum. Çok pişmiş et de bayıyor. Bu arada ben oyunu açıp da yemek yemek yerine bu video ile yemek yiyeyim dedim yani, yanlış anlamayın. Tam pişmiş seviyorum ben. Tam pişmiş ölüyor ya Biraz ıslak olacak ortada. Orta pişmiş çok iyi bence de.